Canlarım, herkese merhabalar. Evet, bugünkü açılımda ise platonik aşk açılımıyla karşınızdayım. Evet, canlarım, bu açılımda ister aşkınızı itiraf etmiş olun ya da ister itiraf etmemiş olun. Hiç fark etmez. Konu adı üstünde platonik, karşılık alamamış olan insanlar için bir açılım gerçekleştiriyor olacağız. Evet, bir bakalım şimdi. İki deste oluşturacağız yine. Gel bakalım. Şimdi birinci destemize beyaz kuşumu koyuyorum. İkinci desteme de mavi kuşumu koyuyorum sevgili tatlışkolarım. Evet, ikisinden birine çekilebilirsiniz sevgili güzel enerji. Ee, benden danışmanlık almak isterseniz de Instagram'dan e, ya da WhatsApp'tan mesaj yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Sevgili güzel enerji. Allah, evet. Bir bakalım şimdi beyaz e, şimdi kuşumuzu, beyaz elma diyecektim <laughs> neredeyse. Beyaz kuşumuza bir başlayalım. Daha demin de masayı ne yaptım öyle anlamadım. Niye öyle küm diye ses geldi acaba? Ha, bundan kaynaklı. Evet. Aşağıda üründen düşmesin diye onu koydum. Ben de ona çarptım. <laughs> Ürünler düşmesin diye oraya koyuyorum. Bir de ben geliyorum çarpıyorum. Nasıl bir mantık? Evet. Bir bakalım şimdi platonikler. Platonik, platonik. Neler olacak? Neler bitecek? Bir hep beraber bir bakalım şimdi. Değil mi? bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Bir bakalım şimdi. Gel. Ha. Ben burada açıldığınızı görüyorum ya. Şaka mı? Bakalım. Evet, açılmışsınız ama karşılık alamamışsınız. Yani direktman bu geliyor veya sevginizi göstermişsiniz, bu anlamış, hani ilginizin olduğunu anlamış bu kişi. Ve şu an bir piş, pişkinlik enerjisinde diyor kartlar bize. Hmm. Ama merak etmeyin, üçlü zaman dilimlerinde böyle bir görüşme, bir konuşma durumları olacak burada. Haberiniz olsun. Şimdiden bunu söyleyebilirim. Bakın, bu kişiyle olan gündeminizde çok güçlü bir telepatik bağı var. Çok güçlü bir çekim alanı var. Böyle e, bu kişiye karşı istemsiz olarak çekiliyorsunuz ve bu kişi de aynı şekilde öyle. Yani e, gördüğü zaman böyle kalbinde böyle uğur böceklerini açtığını hissediyor ama gururundan dolayı, pişkinin, pişkinliğinden dolayı belli edemiyor ve söyleyemiyor olarak gördüm açıkçası. Duygularını, düşüncelerini perde arkasına iten, saklayan, hatta böyle inatlaşan bir enerjide olduğunu da söyleyebiliriz.
Ama, ama bakın şu durum var. Aslında sizi gerçekten de e, şimdi değer veren, seven bir enerjide bu kişi. Ama e, şu an bakın perde arkasına attığı sorumlulukları var. Böyle perde arkasına attığı konular var. Ve bunlarla ilgilendiğini, bunlarla uğraştığını, hani bunlara vakit zaman ayırdığını söylemem mümkün. Kartlara baktığımızda direkt gelen enerji bu şekilde. Ama bakın bu kişi aynı zamanda evli olabilir. Böyle bir aile gündemleri var çünkü. Böyle iki durum, iki kişi arasında kalma durumları, hani böyle bir çıkmaza girme durumları, ama çıkmaza giriyor ama hani böyle bir saklıyor bunları, böyle bir göstermeme edası ve pişkinlik edası. Hani benim keyfim yerinde, benim keyfim mükemmel dediği bir durum var ama hiç de öyle değil. Böyle içten içe böyle sakladığı durumlar, böyle e, yani kendini güçlü göstermeye çalıştığını söyleyebiliriz ve burada şu durum da var. Bakın bu kişi de e, yani her ne kadar burada reddetme veya bir cevap vermeme, bir karşılık vermeme gündemleri var. Ama ben buradan bu kişinin ilerleyen döngülerde bakın karşılık vereceğini söyleyebilirim. Ama şu an diyor ki yani benim için doğru zaman değil. Ben gelemem, ben adım atamam diyor. Ve sizden bakın bir şeyler de görmeyi o kadar istiyor ki ve gördükçe de o kadar mutlu oluyor ki. Dengesiz bu. Evet, bir bakalım şimdi buradan da. Ee, şuradan da enerji kartlarımızdan bir çekelim. Ne olacak diye. Enerjisine yönde bir bakalım. Evet bakın yani ay bak aşk kartı geldi, görüyor musun? Sen merak etme, bu her ne kadar istemiyorum uzak enerji verse de seni reddetmiş veya umursamıyor olsa da bak aslında içinde öyle öyle değil. Bak bu kişinin şu an meşgul olduğu durumlar var. Nefes almak istiyor, böyle rahatlamak istiyor. Ama seninle ilgili gündeminde bak barışmak, kavuşmak, sevgisini söylemek, ilişki isteğinde gelmek istiyor. Anlatabiliyor muyum? Kavuşmak istiyor seninle ama problemlerinden dolayı, böyle gelgitli oluşlarından dolayı bunu söylemiyor ve e, şimdi dış dünyaya karşı da çok güçlü bir enerji. Böyle kendinden emin, dik duruşta olduğunu da söyleyebiliriz. Evet, bir bakalım şimdi buradan da siz ne yapmalısınız diye bakalım. Bak diyor ki kafanda çok meşgul ediyorsun bu kişiyi. Çok dolduruyorsun kafanı. Böyle yapma diyor. Bu kişi aç gözlü bir insan. Yani sen bu kişiye karşı ne kadar sevgi verirsen ver bu doymaz. Senden hep daha fazlasını bekler diyor. Kafanı doldurma, kendini uykusuz bırakma bu kişiye düş- şimdi düşüneceğim diye kendini yorup bitirme diyor açıkçası. Ve diyor ki bak sen bu kişiden, sen bu ilişkiden çok öğreneceğin şeyler var. Hani böyle bir sana tecrübe olacak bu insan. Bunu da söylemem mümkün ama olumlu mu olumsuz mu buna bir bakalım.
Hmm. Merhamet kartı geldiğine göre pek de olumlu bir şeye benzemiyor açıkçası. Yani diyor ki sen bu kişiye karşı bak tecrübe edineceğin gündemler var ve sana geldiğinde bak diyor ki bir ilişkiye başladığınızda sen bana böyle yapmıştın, sen bana şunu söylemiştin gibi gibi bir muhasebe yapmamanız gerekiyor. Böyle bir hınç almamanız gerekiyor diyor kartlar açıkçası. Ve tekrar belirtiyorum. Bu kişiye ne yaparsan yap yaranamazsın. Yani bu kadar kafanı yorma diyor bu kişiyle alakalı. Hani keşke yapmasaydım. Keşke duygumu söylemeseydim. Keşke gidip de açılmasaydım veya keşke duygum olduğunu belli etmeseydim gibi gibi durumlara girmeyin diyor açıkçası. Bakın net olarak bu geliyor. Hani kafanızı doldurmayın. Kafanızı boşaltın açıkçası. Bir bakalım buradan da. Buradan. Çok yakında haber geliyor. Melekler seni duyuyor. Gerçek aşk. Ruh eşini çağırabilirsin. Cazibeni kullan. Evet. Bakalım melek kartlarımızdan da. Zamana bırak. Bu konuda kendine ve meleklerine zaman ver. Bak. Yani. Bir tane daha çekelim. Dileğin oldu. Yüreğindeki gerçekleşti. Bunu bil. Evet tatlışkolarım. Beyaz kuş için bu kadardı. Şimdi bakalım mavi kuş için neler olacakmış. Canlarım, benden danışmanlık almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Ya da Gmail'den de ulaşabilirsiniz. Sevgili minnoş enerjim, sevgili tatlışkolarım. Evet canlarım, bu tarz videoların, bu tarz konuların gelmesini isterseniz, devamlılığını isterseniz de kanala da abone olmayı lütfen unutmayın. Bir bakalım şimdi buradan da. Evet. Şunu da şöyle kenara aldık mı çok güzel olacak. Gel bakalım. Zaten çekeceğiz bunları. Şöyle dursunlar. Evet. Bakalım mavi kuş neler fısıldayacak bize.
Hı hı. Gel bakalım. Hmm. Allah Allah. Ne oluyor burada? Bir ölüm kartı, bir yıkılan kule. Ne oluyor platonikler? Burada da burnumdan geldi diyen bir enerji var ya. Lanet olsun nereden söyledim diyen bir insan veya lanet olsun nereden belli ettim diyen bir insan var burada. Hmm, oh, eyvah eyvah. Koç, aslan, yay burçlarının kartı gelmekte baskın olarak. Oh, burayı nasıl anlatacağım ben? Başım ağrıdı şimdiden. Ya siz burada birbirinizi yemişsiniz ya. Böyle bir kavga enerjisi, inatlaşma durumları, atışma durumları böyle bir kopuk olmuş yani ve çevre figürü e, devreye girmiş. Yani çevrenin sayesinde böyle olmuşsunuz açıkçası. Belki bu iş çevresi, belki arkadaş çevresi, belki de aile. Bakın net olarak bunları söylemem için benden danışmanlık almanız gerekiyor açıkçası. Bakın çok kolektif olduğu için, kolektifte birden fazla durum olduğu için hepsini tek tek söylüyorum. Eğer kendinize özel baktırmak istiyorsanız danışmanlık alın güzellerim. Bakın burası çok sıkıntılı geldi. Burayı nasıl anlatacağız bir bakalım şimdi. Evet. Ee, böyle bir gergin enerjidesiniz. Böyle engellenme durumları var. Hatta böyle bir e, can sıkıcı konuşmalar, can sıkıcı gündemler olmuş diyor. Bakın bu durum biraz daha devam edeceğini açıkçası görmekteyim. Ve şu da var, sinirinize hakim olmanız gereken bir döngüdesiniz. Bakın bu kadar sinir iyi değil. Yani kalp sağlığı için açıkçası hiç hiç iyi değil. Bunu da belirtmem gerekiyor bir sağlıkçı olarak. E, mesleğim sağlıkçı benim aslında ama işte tarotu rehberlik amaçlı çok sevdiğim hobi olarak gördüğüm için yapmaktayım. E, bunu da bunu söylemiş <laughs> oldum ne alakaysa. Allah'ım ya Rabbim. Ama bakın bu kadar sinir iyi değil. Bu kadar gerilim iyi değil. Böyle bir çevre engeli, böyle bir çevreden kaynaklı bir bozulma durumları olmuş. Yani şu anda bir takip aşamasındasınız. Hani acaba ne halde? Acaba bana karşı sevgisi var mıydı? Bana niye böyle davrandı dediğiniz gün, gündemler var. Ama ben biraz burayı deşeceğim. Ben buradan bir şey anlamadım açıkçası. Gerilim var yani, kavga var. Ben senden bir şey duymak istiyorum. Ben kavga duymak istemiyorum ki. Gel. Ben bunu duymak istemiyorum. Ha? Bak. Bak nasıl anlıyor, görüyor musunuz? Bak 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 bak. Bu var ya sopalık ya. Vallahi bunu alın. Değnekle vurun bunu. <laughs> Değnekle vurun bunu, değnekle. Hani böyle olur ya ıslak odunla. <laughs> Bakın çok güzel geldi bak bak. Ya işine geldi gibi davranıyor. Bakın enerjisi bile işine geldi gibi davranıyor. Bak diyor ki benim sana karşı aslında duygularım çok yoğun. Sana karşı duygularım şelale taşıyor diyor. Ama bak diyor bunu söyleyemediğim için ben sana böyle davranıyorum. Ve evet çevrenin ağzına bakıyorum. Çevrenin figürüne bakıyorum. Yani böyle bir çevre etkisi evet kabul ediyorum. Var. Dayanamıyorum diyor. Çevrenin etkisi olmadan, hani böyle çevrenin tavsiyesi olmadan dayanamıyorum diyen bir insan. Biraz da böyle, e, böyle en yakın gördüğü insanların lafına, sözüne çok bakan bir insan olduğunu ama bir yandan da çok gururlu, büyüklenme enerjisi ve içgüdüleri ne söylüyorsa onu öyle yapan bir insan olduğunu bana buradan veriyor açıkçası. Ama bakın gelmek istiyor. Bu kişinin duyguları siz, hatta sizden daha daha yoğun. Siz şu an böyle gerilim dolusunuz. Bu kişinin şu an duygularında bir taşma durumu var. Böyle bir gelmek istiyor, gelemiyor. Böyle arafta kalmış. Böyle öfke patlaması var. Evet bir yandan ama duyguları daha ağır basıyor. Ve bir yandan diyor ki hani İnşallah ben seni kırmamışımdır diyor bir yandan da. Bakar mısın şuna ya? Bir yandan da diyor ki inşallah kırmamışımdır seni. Böyle gözetliyor seni. Ama bak şu durum var, şunu da söyleyeyim. Senden emin olamıyor bazı konuda. Yani bundan da kaynaklı sıkıntılar yaşıyorsunuz. Haberiniz olsun açıkçası. Peki. Bir bakalım buradan da siz ne yapmalısınız diye bu kişi için. Aç gözlülükten de öte diyor. Bak diyor ki bu kişi için hiç canı, canını sıkma. Hatta iki tane aç gözlü kartı geldi. Yuh yani. Bu kişiye bak diyor ki kendi haline bırak. Kendi keyfine, kendi mutluluğuna bak diyor. Bak bak mum, da, mum bile dayanmadı orada. Ya bu iki videodur. Mumlarım dayanmıyor. Neden acaba ya? <laughs> Neden acaba? Bak diyor ki sen çok akıllı bir insansın. Sen çok zeki bir insansın. Kendini bilen bir insansın ve sen bu kişiden çok olgunsun diyor. Her anlamda ve sen kendi halinde olan bir insansın. Kimseye ihtiyacın yok. Ye, iç, gez diyor. Bu kişiyi kendi haline bırakman gerekiyor. Ben bu kişinin psikolojik sorunları olduğunu da düşünmekteyim. Açıkçası net olarak bu geliyor. Hani böyle narsist bir insan olduğunu, böyle birazcık zeka ile alakalı. <laughs> Zeka ile alakalı bana hiç kızmayın. Direktmen bunu yani his, hissettim açıkçası. Böyle e, zıt enerji yani sebebi bu yani açıkçası, kusura bakmayın ama yani partneriniz için böyle söylüyorum ama kızmayın yani, psikolojik problemi var bunun. Yardıma ihtiyacı var.
Yani bunun için yapılacak hiçbir şey yok. Hani şimdi diyeyim yani şunu yapın bunu, hayır yok. Bunu kendi haline bırakın. Sevginizi de göstermeyin ha. Bakın tekrar siz bilirsiniz ama yani gördüğüm kadarıyla bu kişiye sevginizi göstermemeniz gerekiyor. Hani böyle bir umursamaz edada olmanız gerekiyor ve güçlü durmanız gerekiyor. Bunu da söyleyeyim. Zaten siz çok dikkat çeken birisisiniz. Böyle girdiğiniz ortamda böyle bütün gözleri topluyorsunuz üzerinize. Ne gerek var değil mi yani? Bırakın orada kendi halinde ölsün bitsin. Bak evlilik kartı geldi. Daha ben ne diyeyim yani? Bak gerçek sevgi. İlişki sorunlarını şifalandır. Empati kur. Empati sana kurmuyoruz. Sana empati kurmuyoruz. Tatlım benim. Şimdi melek kartlarımızdan da çekeceğiz ama ben melek kartlarını bulamıyorum dermişim burada. Canlarım bakın şimdi direktman söylüyorum. Eğer e, şunu da söyleyeyim direktman. E, nasıl toparlayayım burayı? En iyisi şöyle söyleyeyim. Bu kişi için bakın ben şunu görmekteyim. Sevginizi belli dahi etmemeniz gerekiyor. Çünkü psikolojik sorunları olan bir insan, narsist, ego, çok egolu bir insan ve çevrenin ağzına bakan bir potansiyel var. Yani çok fazla hemen atraksiyon gösteren, hemen parlayan bir insan olduğunu düşünmekteyim. Yani bakın siz bu kişiye ne kadar yaklaşırsanız yaklaşın, böyle bir ılımlı durum alamazsınız. Yani ondan dolayı gene siz bilirsiniz diliyorum. Ama biraz kendinizi çekmeniz gerekiyor. Bu insan çok fena. Yani açgözlülüğün de ötesi geldi. Hem açgözlülük kartı geldi hem de ötesi geldi. Yani siz düşünün açıkçası bu kişi için. Yine siz bilirsiniz. Karar sizin. İçindeki çocuk. İçindeki çocuğa sarıl. Onun şefkate, ilgiye ve güzelliklere ihtiyacı var. Ona sevgi akıt diyor. Bu zamana bırak kartı ikidir karşıma geliyor. Bak diyor ki bu konuda kendine ve meleklerine zaman ver diyor. Sevgili kolektif enerjim. Evet canlarım, benden danışmanlık almak isterseniz Instagram'dan ya da WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da Gmail'den bana ulaşabilirsiniz. Sevgili minnoş enerjim. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.